Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hazırsanız başlayalım. Kırsalda sürüyoruz Ege ile. Karşıdan araba geliyor. Ege dengesini kaybediyor ve yolun dışına çıkıp düşüyor. Neyse ki düştüğü yer çok yumuşak bir alan. Kıyafetleri de tam. Bakın, çukur dolu yol. Bak her yer çukur. Şimdi bu çukurda bir skuterla bu süratlerle gitmek doğru değil Ege. Bak yine çukur var orada. Görüyor musun? Sen de yolu ortalıyorsun. Araba gelince sağa kaçıyorsun ama salınıma bak. Artık o skuter kendini toparlayamayabilir. Bu da çok normal. Çünkü bu araçlar viraj yapmak için, sürat yapmak için, işte bozuk yolda gitmek için yapılmıyorlar. Amaçları farklı. Öyle gitmek istiyorsan öyle bir motor alman gerekiyor sevgili Ege. Geçmiş olsun. İbrahim'le şehir içinde sürelim bu kez. Gidiyor. Bakalım ne olacak? Kırmızı bir araba var. Onun önünde bir kamyon var. Bak ben olsam orada kırmızı arabaya yol verirdim İbrahim ya. Bak sonrasında ne oluyor? Bak o kırmızı arabaya yol verseydin bu kazayı yapmayacaktın. Ya bu tabii ki biraz ütopik bir yaklaşım ama yine de kibar olmakta fayda var. Şimdi bak arabanın önünde kamyon durmuş. Ne yapacak o araba? Senden 10 metre önde. Birazcık fren yap. Gaz bile kessen o araba oradan çıkar. Sen düt diye adamın üstüne gidiyorsun. Olmaz. Bak burada minibüs tümüyle orayı kapatmış. Onlarca metrekare yer görmüyorsun. Bu arabayı görmene imkan yok. Görmediğimiz yere sürmüyoruz. Basit bir kural. Görmüyorsak arkasından bir şey bekliyoruz. Ya çıkar mı çıkar diyoruz en basitinden. Çıkmazsa hiçbir şey kaybetmiyoruz ama ya çıkarsa işte böyle. Ah, Serdelen oğluyla motosikletle gelecek biraz sonra ancak bu ticari buradan U dönüşü yapıyor. U dönüşü. Ve Serdelen ve oğlu gelip çarpıyorlar. Ya U dönüşü yapılmaz falan öyle bile yok. Yapılabilir. Sinyal de veriyor büyük ihtimal. Çok fakir bir sinyal ama ben buradan görebiliyorum sinyal verdiğin aracın. Şimdi Serdelen'de kask yok, oğlunda kask yok, korumalı kıyafetler hiç yok. Yani bize bir şey olmaz diye mi çıktınız be abicim ya? Yani hakikaten öyle mi çıktınız ya? Kazaları hep başkaları mı yapıyor zannediyorsunuz? Hayır, biz yapıyoruz. O zaman giyineceğiz. Giyinmeden çıkmayacağız. Bak en sevdiğin belki de dünyadaki oğlun, ya ona bir şey olsaydı? Serdelen'de kırıklar var. Oğlu iyi zaten ayağa da kalkıyor. Ama Serdelen'de hasar var. Giyinmiyorsun, dikkat etmiyorsun. Sinyal var, görmüyorsun.
Alperen'le akşam sürüşündeyiz. Oradan bir sağ, tamam, ellerde cıbıl ama eller cıbıl ama flaşörlerimiz, çakarlarımız, dörtlülerimiz falan muhteşem derken araba onu görmüyor. Çok ilginç değil mi? Halbuki çakarlar yanıyor, korna çalıyor falan. Bir daha inceleyelim. Buradan sonra ne oluyorsa şu dörtlüler ve çakarlar yakıldı. Patapat patapat. Yanıyor onlar önde bak. Yerde yansıması var. Şimdi korna da çalındı. Hem çakar hem dörtlü hem korna. Buna rağmen adam çıkıyor ya. Oysa ki Alperen her şeyi yapmış gibi görünüyor. Öyle değil mi? Hayır. Alperen'in yapması gereken aracı görünce yavaşlamaktı. Bu kadar. Çıkar arkadaşlar. Yani sen de çakar var diye seni görmek zorunda değil. Devam edelim Oktay'la. Döndürdük kamerayı ve ileri bakıyoruz şimdi. İlerideki motorcuya ve arabaya. Hop! Motorcu taralı yola giriyor. Araba da ondan sonra taralı yola giriyor. Motorcu arkadan arabaya çarpıyor. Araba gidiyor. Geçenlerde de benzer bir kaza vardı. Bakın iki yol var. Biri katılım, ayrım, biri de sağ şerit. Araba sağ şeritten son anda karar veriyor. Taralı alana giriyor. Motorcunun da o biraz geç kalmışlığı var çıkmakta. Adam yavaşlayarak çıktığı için böyle. Ama şimdi sen o taralı alana girerken sevgili motorcu arkadaşım soluna niye bakmıyorsun? Bu cisimler gelir niye demiyorsun? Sıla bir köşeden ana yola katılımda bulunuyor. Çok da dikkatli 3-5 kere sağına bakıyor. Sonra araba gelip Sıla'ya çarpıyor. Aa, şaşırdınız değil mi? Vallahi ben çok şaşırdım ilk izlediğim. Bak şimdi. Sıla dönüyor bakıyor, dönüyor bakıyor. Boşluktan emin olduğu için çıkıyor. Orada da başka bir araba var. O da onun peşinden çıkıyor. Ama muhtemelen o da katılım yaptığı için sağa bakarak çıkıyor ve Sıla'yı asla görmüyor. Sıla da hızlı hareket etmediği için bu kaza meydana geliyor. Devam edelim. Hop! Yerde arkadaşımız. Şimdi orada bir yaya geçidi var, yayalar var.
Abi son anda gördüm, yol vereyim dedim.
Abi son anda gördüm yol vereyim dedim diyor ama benim duyduğum ses farklı.
Kontak arasana abi.
Dinle. Gaz veriyorsun oradan geçerken. Yerler bak çiselemiş, yağmur bu büyük ihtimal. Yağmurun ilk damlaları. Sen oradan geçerken gaz veriyorsun ama abicim. Yol vereyim diyorsun ama ben anlamadım bunu hiç.
Abi son anda gördüm, yol vereyim dedim.
Duyduğum ses gaz sesi.
Kontak arasana abi.
Yerler kaygan.
Hadi bakalım. Bu arkadaşımızın ismini ne yazık ki kaybettim, bilmiyorum. Özür diliyorum kendisinden. Yaya geçidinde duruyor. Otobüs ne yapıyor otobüs? Ha? Ne yapıyor bu? Yaya var. Yaya geçidi var. Bak şimdi duraktan da yeni kalkıyor ha. Bak 50 metre geride durakta yolcu alıyor, yeni kalkıyor. Bu nasıl bir sürattir? Bak, yaya da var. Ya o nasıl bir sürattir? Arkadaşım da kızıyor otobüs şoförüne, iki çift laf etmek için gidiyor. Vallahi bence haklı. Yaya var. Niye durmuyorsun? Yani bak şimdi sohbet. Heh. Durmaz diyor. Bu durmaz. Durmuyorsa basmayacaksın abicim. Hala bu durmaz. Durmuyorsa o sürede çıkmayacaksın. Zaten 50 metre geride yolcu aldın. Yürüdün. Ne demek durmaz? Basma. Aydın'la sürelim. Emniyet şeridinde şu anda gitmekte. Evet, solumuzda bir otobüs var. Onun yanına girdik. Sonra bir yavaşladık, geri kaldık. Sonra bir daha girdik otobüsün yanına. Sonra otobüs bize çarptı. Otobüs bize çarptı. <laughs> Ben de bugün <laughs> motorcuları suçladım ama ya arkadaşım Aydıncım bak adam sinyal veriyor. Sen zaten emniyet şeridindesin, sonra ayrımdasın. Adam sinyal veriyor. Koca otobüs dönüyor. Niye giriyorsun? Hamza da kime kızacağım bakalım. Hamza'ya kızacağım yine. <laughs> Önde jandarma arabası gidiyor. Hamza da arkasından gidiyor. Tümsekler falan var. Gidiyor bak. Hop. Şimdi şu yapılır mı ya Hamza? Yani şu yapılır mı? Başa alalım. Neden yapılmaz? Ya çok basit. Çünkü öndeki araçtan gelen ışık seni uyarmalı. Bak jandarma tam burada frene basıyor. Fren lambaları yanıyor sağlı sollu. Üstte de bir tane lamba var. 3 lamba birden yanıyor. Sen görmüyor musun? Korusana aradaki mesafeyi. Öndeki araçtan gelen ışıklar, stop lambaları özellikle sizi uyarmalı. Ona göre davranmalısınız. Buraya kadar çok dikkat ettik de burada dikkat edelim şimdi. Bir dönel kavşak Romanya'dan gönderdi Selim bunu. Soldan gelenlere bakın şimdi. Sol taraftan geliyor bir motosiklet, bir araç.
Evet arkadaşlar, bir kazaya şahit olduk.
Motorcu sinyalini vermiş, çıkmaya çalışırken diğer araç devam ediyor.
Neyse ki motorcu abimizde bir şey yok. Neyse ki motorcu abimizde bir şey yok.
Aslında diğer aracın sinyali yanmıyor, devam edecek falan. Karışık bir olay orası yani. Hadi bakalım Ömer'le sürelim şimdi.
Burası bir ayrım şeridi. Ömer ayrım şeridinde öndeki araba sinyal verdi. Çıkacak. Ömer düz gidecek büyük ihtimal. Öndeki de düz gidecek. Ama orada sinyalci son anda aslında Ömer'le arkadaşın yaptığını yapıyor da o araba olduğu için kızıyoruz ona. Motor olunca kızmıyor muyuz? Onur arkadaşlarıyla böyle şakalaşıyor. Gelebildin mi? Ben çok hızlıyım falan. Sen geldin mi? Ben geldim oğlum. O sırada üçüncü motor gelince ortadaki şapatanak yerde. <laughs> Motosiklet sürmek biraz ciddi bir iştir. Ayrıca yarışmayın kendi aranızda. Yarışmayın arkadaşım. Dışarıdan biri mi gelecek? Tabii ki. Dikkat et lütfen. Gelir mi? Şüphesiz gelir. Sen de sola düz gidecektin değil mi? Tutmadım planlar. Senin orada ne işin var? Şimdi ben söyleyince söyledi oluyor adım da. Ha? Devam devam. Başlık koymasam da olur. Bütün videolar aynı zaten. <laughs> Büyük ihtimal bugün. Şimdi soldaki arkadaşa bakın. Trafik sıkıştı. Soldaki arkadaşım pek dayanamadı. Ben dedi kaldırıma çıkayım şuradan bir yapıştırayım gideyim dedi. Ama neye niyet neye kısmet. Kamyonun önünde bir trafik polisi var ve onu durduruyor. Şimdi böyle içinizin yağları eridi mi? Vallahi benim eridi. Eridi yani, açık söyleyeyim. Fuat alt geçitten çıkıyor, sola dönecek. Karşıdan gelen cisme bak. Hadi motorcu cisim, arabacı ne? O da geri geri geliyor bak. O da sapağı kaçırmış. Arabacısı motorcusu yok ya. Cisim cisimdir. Selçuk sürüyor. Kırmızı ışık yandı. Utanmaz o araç. Rengini de bilemedim. Taba mıdır, kırmızı mıdır? Gidiyor. Darlığa uğramasak olmaz. Darlıktayız. Bak çok kalabalık. Muhtemelen pazar günü. Çok kalabalık. Bak bir sürü motorcu durmuş. Şimdi soldan geçene bakın. Tekerle geçiyor. Neden? Burada hava atmaya ihtiyacı var. Sorular sorular gelsin sorular. Ne beklenir? Basitten başlayalım. Basit ama sizin için. Tecrübeliler için bu basit bir şey. O yüzden hızlı geçeceğim. Araba çıkabilir. Çok doğru. 1'de 1. Valla %90 bunu bilmiştir diye düşünüyorum. Bilemeyenler %10'luk kısımdadır. <laughs> Devam edelim bakalım. Yine ismini bulamadığım bir sürücü. Durdurdum. Ne beklenir? Çok da geniş bir yol. Şuraya bak ya. Neresi burası? Nefis yollar yani. Ne bekleyelim burada sevgili abi? Bir araç dönmüş, öbürü düz gidiyor gibi ama her an dönebilir. Sinyal vermeyebilir. Vermez. Ne vermeyebilir? <laughs> Hüseyin yeşil yandı.
Şimdi şuradan sağdan bir yaya geldi. Yaya ne beklesin? Bu sefer tersine çevirdim işi. Buradan karşıdan karşıya geçen yaya ne beklesin? Tabii ki bir skuter beklesin ya da bir motorcu beklesin. Değil mi? Son soru. Gidiyoruz. Yine karşıdan gelene soruyorum. Ne beklesin? Bu pembeli ne beklesin? Zaten tek yönden çıkıyor tersten. Burası da ters. Tersten çıkıp terse giriyor. Ne beklesin? Trafik polisi beklesin. Sivil Allah'tan ama yine de bir korkutuyor. <laughs> Trafik polisi. Vallahi bekleyin, her yerden çıkar. Ders bölümüne geldik. Yine darlıktayız. Ulupelit Darlık yolu. Önde öğrenci gidiyoruz. Bakın karşıdan topraktan beyaz bir araç çıkıyor. Ama bizi görüyor ve duruyor. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bir düşünelim. Şimdi bu konum doğru konum. Aslında diğer motor yanlış konumda. Buraya gelmesi gerekiyor. Neden? Karşıya, yani beyaz arabaya bir sinyal vermemiz lazım konum olarak. Siz konumla mesaj iletebilirsiniz. Sola gelirseniz bu bir mesajdır. Sağda kalırsanız hala ona yol veriyor gibi olursunuz. Neyse ki ben soldayım. İkinci önemli ders. Teşekkür edelim. Lütfen teşekkür edelim. Kafanızla olur, müsaitse elinizle olur. Teşekkür edelim ki bu güzel kibar hareketleri çoğaltalım. Öyle değil mi? Ödüllendirmek iyi bir şeydir. Yani kötü bir şey değildir yani. Lütfen size karşı trafikte olumlu davranışlar sergileyen herkese bir işaretle teşekkür edin. El kaldırabilirsin, başınla selam verebilirsin, korna çalabilirsin eğer yerleşim yeri değilse. Bunları yapın ki iyiler cesaretlensin, iyiler çoğalsın. Olmaz mı? Ana sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar sayesinde kesintisiz bir şekilde bu bölümü de sonuna kadar izlemiş olduk. Son olarak hadi iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sundu.